Evet arkadaşlar. Aladağ'ın oradayız. Şu an küçük bir dağın üstüne doğru çıkıyoruz.
<laughs>
Kuzenim sayılır. Küçük birazcık benden. Çıkıyoruz şu an.
Evet arkadaşlar.
Ay düşeceğiz.
Dediği gibi yani.
Kimse yok arkadaşlar şu an. Ya fazla çıkmadık ama videoya daha yeni başladık yani.
<laughs> Evet.
Gel şuradan çıkar.
Evet arkadaşlar, şimdi döndük sağa.
Çıkıyoruz.
Sol olabilir.
Sopam olmaz, sopa olmasa şey alamayacağım. Şuraya bakar mısınız? Yani birazcık erimiş halleri burası. Çok güzel bir yerdeymiş şuraya. Sopa olmasa sopadan yardım alıyorum. Sopa olmasa düşebilirim.
Evet arkadaşlar, düşüyorum.
Çünkü dik yani burası. Ayağımızda kayıyor zaten. Buradan köpek çıkmış lan. Baksanıza. Of. Şimdi elimde telefon da var.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Kızarlar düşersem.
Tabii ki de Mario başarılı.
Buz mu lan?
Şimdi telefona düşün.
Bana buz deme. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Devamını izlemek. Devamını izlesinler, like at.
Birazdan başka bir video ile karşınızda olacağım arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. Fazla çıkamıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Domuz momuz çıkabilir buralarda. Ve yılan da dahil. Şuradan Yusuf abimiz geliyor gördüğünüz gibi. Burası Niğde Çamardı Elekgöl ilçesi. Köyü yani.
Elif köye çık.
Aladağlar.
Sen de var mı? Oldu. Ama sakın değnekli olma.
Şimdi şuradan çıkalım.
Bu arada suyunu ağzına.
Şöyle basalım. Şöyle şuradan çıkalım. Ah, ah. Buradan köpekler çıkmış inmiş. Dikkatli olmamız lazım.
Mesela hay derinse basmıyorum. Derin değilse basıyorum.
Yusuf abi hadi de bak. Arkada kaldınız.
Değilse ben basıyorum.
Biz dağın şu an üstüne doğru çıktık. Ağaçları görebilirsiniz.
Derinlerde hiç düşmüyor.
Gördüğünüz gibi.
Ama derinsiz yerlerde çok düşüyor.
Şöyle.
Bak mesela bu derin, bak.
Çok yukarıda olduk.
Düşmedim.
Devam ediyoruz.
Bu da derin.
<laughs> Canavar var. Devam ediyoruz.
Baba! Baba!
Artık atlamamıza gerek yok.
Ne saçmalıyorsun? Ne canavar ya?
Çıktık.
Oğlum ne saçmalıyorsun?
Tepeye çıktık.
Yukarıda canavar mı olur?
Arkadaşlar.
Olursa ağzın, ağzın.
Arabamız var arkadaşlar, çıktık.
Evet arkadaşlar. Şimdi birlikte.
Gördüğünüz gibi bayağı yukarıdayız. Şöyle arabamızı göstereyim.
Evet. Tavşan var yazacağım amına.
Kardeşim orada.
Emre! Gel lan buraya.
Şöyle biraz devam edelim.
Evet arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz gibi bizim arabamız, yani yakın, en yakınlaştırabildiğim bu kadar.
Devam.
Daha on beş videoyu durdurup tekrardan yazdım arkadaşlar. Yavuz şöyle devam ediyoruz. <laughs> Canavar diye bağırıyor. Amcam canavar var dedi de burada.
Evet arkadaşlar. Galiba bir tane canavar gördüm. Onun yanına gidiyorum.
Hayat ileri gitme.
Küçük olduğu için çocuk ne yapsın?
Canavar mı var lan?
Domuz çıkarsa görürsün.
Aa! Şimdi koşuyoruz arkadaşlar. Koşuyoruz. Koşuyoruz. Vuramıyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi kayıyorum.
Gördüğünüz gibi Aladağlar, yakınlaştırayım şöyle.
Çok iyi.
Babam şu an orada. Aşağıda salep alıyor. Salep arıyorlar.
Pardon.
Neyse.
Pardon, pardon.
Aladağların yanı.
Ben var ya kara boğarım ha.
<laughs> Evet, devam ediyoruz. Of, buradan vallahi domuz çıkabilir. Neredeyiz?
Ardından söylüyor.
Arkadaşlar elimizde silah yokken domuzu nasıl öldüreceğiz anlamıyorum.
Evet.
Kuzenim
Domuz. Ne bağırıyorsunuz lan? Şaka yaptım şaka.
Ay ay. Kuzenim Hayati sopayla öldürebileceğimizi sanıyor domuzu. Ama sopayla bir vursak daha çok sinirlenir. Arkadaşımız şu an aşağı doğru inmeye çalışıyor.
Ben kayacağım.
Şimdi Allah.
Şöyle şaka yaptı da gel.
Bay bay.
Şaka yaptı, şaka.
Vallahi şaka yaptım lan.
Arkadaşlar kuzenimin e, birazcık ağzından kötü söz çıkması yüzünden durduruyorum videoları.
Abi bak.
Ve aşağı inmeye çalıştı. Zor iner biz olmadan. O yüzden devam ediyoruz. Şu gözüklüğe, şu gözüklüğe bakar mısınız? Şu gözüken tarafa yere bir bakın. Onu
Gitmeyin ha o tarafa bak. Güneşten göremiyoruz, domuz çıkabilir.
ya ben görüyorum.
Güneşe bak bakayım.
Ben de görebiliyorum.
<laughs>
Göremiyorum.
Gelin şu taraftan.
Evet arkadaşlar.
Şu taraftan devam edelim.
Şimdi domuzu nasıl öldüreceğiz bilmiyorum. Elimizde silah falan yok.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Aşağı iniyoruz.
Sadece sopa var. Hadi.
Arkadaşlar Yusuf abimizin yardımıyla dağdan ineceğiz.
Tamam bekle. Çok derin, dikkat edin.
Babam çağırdı.
Bakın taşlık bölgelerden inmek her zaman daha iyidir. Ama bazen de değildir.
Devam et.
Düşersen ölürsün.
Ellerim dondu ya. Oha buz.
Tabii bu salak, hadi gelin.
Vallahi çok güzel.
Dur dur dur. Sopayı versene iki dakika.
Dur dur.
Şuranın derinliğine bak çünkü. Dur hayatım. Çok derin.
Benim ben de zıplıyorum.
Al sopanı.
Tamam in in bir şey olmaz.
Gitme Gitme hayatım, mal olma.
Ah! Devam ediyoruz.
Dedim mi? Benim adımlarım bak bak bak. Domuz ayak izi var burada.
Yemin et.
Bak bak şuna bak. Gördün mü?
O bizim köpek sanıp gördüklerimiz domuz ayak miymiş?
Evet. Evet. Bir sürü hayatım.
Anam! Ben köpek sanmıştım onları.
Hayır.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Dedim videonun başında duymuşsunuzdur.
Hayır hayat yavaş.
Buradan köpekler geçmiş diyordum.
Evet arkadaş.
Bakın bakın.
Domuz beyni gördüm. Ağzına sıçtı.
Hadi
Evet evet.
Domuz beyni gördüm. İleride domuz beyni gördüm arkadaşlar.
Küfür etme, doğru düzgün konuş. Domuz beyni gördüm diyor ya.
Bak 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 bak.
Hayır derisini gör de.
Bunun kimin ayağı bu kadar küçük?
Ha?
Kimsenin ayağı bu kadar küçük değil.
Masadan küçük.
Masal buraya çıktı mı?
<laughs>
Çıkmadı. Hadi gelin buradan buradan oradan değil.
Domuz ayaklı izleri bakın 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 görüyor musunuz?
Bak benim ayak bak ben nereye bas ben nereye basıyorsam oraya bas.
Vallahi bizim ayak izlerimiz değil. Tamam. Gelin.
Domuz.
İnmek zor olacak.
Ağzara sıçtım.
Karı
Allah'ım.
Daha sürdüm.
sağlam alırım. Bak burada taş var. Bundan
Tamam destek alarak gidiyorum.
Abimlerin ayaklarının izlerine basıyorum.
Vay! Evet arkadaşlar ben
<laughs>
işte siz de abone olmayı unutmayın.
Neyse.
Allah bunlar bizim ayak izimiz.
Bakalım.
Yok.
Gel burayı da çek.
Geliyorum.
Böyle tek yuvarlak içine aldım.
Dur hayatım gelme. Bak şurayı.
Lan bunu sen yaptın lan.
Lan bura bura salak.
<laughs>
Bak şuralar.
Of of şuna bakın. Şöyle onların ayak izlerine bakarak yürüsek.
Oğlum gel gel o tarafa gitme. Oğlum Hayati gitme bak bizi.
Gel. Yaklaştık, aşağı doğru inmeye başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Taş taş.
İleride ben düştüm.
Domuz ayak izlerine bakar mısınız ya? Vallahi bunlar bizim ayak izlerimiz değil. Yani bu kadar küçük ayak izleri. Benim ayağıma bakar mısınız? Bakın mesela ayak izimi göstereyim.
Arkadaşlar benim ayağıma bakın bir keresine.
Bakın bu kadar benim ayağım. Ama onlarınki şu kadar. Şu kadar. Kesin domuz.
Boyu da çek, boyu da çek, boyu da çek.
Ben köpek zannettiklerim meğer şeymiş.
Çek, çek, çek.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmişizdir.
Evet.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir, bir yere daha gideceğiz. Orada da video çekerim. Bay bay. Sonraki videoda görüşürüz.
Evet, sondaki videoya geçiyoruz arkadaşlar.
Çıkıyoruz. Gelin.
Bir, sıfır.
Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yusuf abi, Hayati ve ben Deniz Yavuz. Yukarı çıkıyoruz.
Denizci Yavuz.
Bütün ekip hazır. Dur bir şapkamı kapatayım. Şöyle.
Denizci Yavuz tabii ki de. Ben de kahve gitti biraz.
Yusuf abi ıslık çalıyormuş, korktum bir an.
Sonra başımda domuzları sağdan yüz tane domuz geldi.
Domuz çıkabilir arkadaşlar buradan.
Ha.
Şuraya bakar mısınız? Şu an şuraya doğru çıkıyoruz. Yusuf abi en yukarı çıkmış.
Evet arkadaşlar.
Şu kara bir dokunu. Ödüm patladı.
Ama yüz tane domuz sağdan çok.
Bir şey de zannettim ya. Gelin çıkıyoruz. Ay vallahi ıslık çalma. Başımız belaya girmesin.
Evet.
Abi!
Oğlum çok korkaksınız lan.
Çalma. Abi ama bak yapma.
Abi ama bak yapma.
Bak ses çıkarma. Şimdi domuz momuz gelecek. Bu arada arkadaşlar arabayla giderken bir ormanın içinde tekrardan domuz gördük. on tane falan amcam görmüş. Biz de gördük.
Amcam değil babam gördü.
Amcam amcam.
Ha Emin abi pardon.
Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar.
Ben de arkadaşlar onu.
Gördüğünüz gibi Aladağlar. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz yolumuza.
Şey yapalım mı?
Ne oldu?
Dur dur dur. Dur.
Devam ki. Yusuf abim bana fotoğrafımı çek dedi.
Belki.
O yüzden fotoğrafını çektim onun.
Gençler.
O yüzden videoyu durdurduk.
Evet arkadaşlar.
Of.
Ananı çıkıyoruz.
Ay, taşların üstünden çıkıyoruz.
Oha kar var. Lan sopam kaldı.
Arkadaşlar.
Bekleyin.
Ne oldu?
Bak duman çıkıyor ha. Arabadan çıkıyor.
Arabadan değil, bizimkiler ateş yakıyor.
Şaka yapıyorum lan sen.
Vallahi abi gel.
Duman yok lan.
He.
Vallahi sopamız yok.
Abi seni bekliyoruz burada. Evet, abimin gelmesiyle devam ediyoruz o videoya.
Var!
Devam ediyoruz.
Tamam.
Hayatının bağırması yüzünden birazcık videomuzu duraklattık.
Evet.
Çocuk yapabilir böyle şeyler.
Sus lan.
Oğlum arkadan <clears throat> pusu kurarlarsa domuzlar bize.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu dağların nasıl oluştuğunu merak ediyorsanız şimdi anlatıyorum.
Ayrı bir video yap onu.
<laughs> Yok, şurada anlatıvereyim işte. Şimdi bizim dünyanın çekirdeği magma var ya. Magmanın orada şimdi depremlerin o oluşumunda fay hatları falan diyorlar ya. Onların bir tane daha bir çeşidi var. Taş. Büyük bir düz taş gibi. Bu taşların hepsi böyle birbirine yani çarpışıyorlar. Çarpışınca da birbirine girdikleri için yükseliyorlar. O taşlar yükseliyor, yükseliyor ve böyle dağlar oluşturuyorlar. Dağlar böyle oluşuyor arkadaşlar. Böyle bilgiler istiyorsanız lütfen like atın kanalıma.
on altı. Aman.
Ah!
Bir
Tamam.
devam edelim.
Ay. Çok çok
Domuz.
Çok fazla çıktık.
korkutucu sesler.
Korkmuyoruz artık senden.
Benden. Gerçek domuz.
Ya senden değil de senin de benden.
Gerçek domuz çıkarsa görürüm hepini.
<laughs>
Korkmuyorum lan, gelsin onu değnekleri bıçaklayın.
Videoda e, bu sözü kapatmayı unutmayalım arkadaşlar.
Ama biz kaçarız he.
Ben bıçaklarım tek başıma.
Vallahi biz kaçarız domuz gelirse sen kalırsın.
Gelin.
Hayati. Yılan.
<laughs> Devam ediyoruz.
Olmuyorsa gelsin lan.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Gençler şöyle çıkıyoruz, takip.
Arabayı gözükmüyor ya. Araba gözükmüyor. O tarafa da.
Takip.
Oradan mı çıkıyoruz?
Kanka bu taşlar da biraz.
Size takip emri veriyorum. Benim komutlarımı takip edin.
Tamam abi. Sen büyüyorsun sonuçta. Sen bizi korursun.
Evet abi.
Oğlum keşke evden bıçak atsaydım.
<laughs>
Mal köpek de çıkabilir, yılan da çıkabilir.
Bu sözü de kapatmayı unutmayalım arkadaşlar.
Ha?
Her an çıkabilir abi şey.
Ben bu yana ters ters geliyor.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Bak inişimizde.
He? O taş nereden ulaştı diyorsun? O taş kolay ya bunun cevabı.
Ha?
Ben olmasam buraya çıkar mıydınız?
Oradan şu dağlardan işte büyük büyük kayalar böyle yuvarlanıyor yuvarlanıyor.
Ben olmasam buraya Ben olmasam buraya çıkar mıydınız?
Çıkardık abi tabii.
Buraya kadar çıkamazdınız ama.
Yani sen olmasan birazcık daha aşağılarda dururduk.
Ha sen çıkamazdık.
Çünkü sen büyüksün.
Biz en yükseğine çıkardık sen olmasan.
Şöyle
Sen korkaksın biraz da.
biz şöyle
Yükseğine.
Yürü lan.
adımızı tekrardan yazalım. Önceki videodaki yaptığımız gibi.
Sen sekiz kere düştün. Ben bir kere bile düşmedim.
Yavuz.
Yürü lan sen.
Burada domuzu
Ben bir tane geçeyim sen.
Yo burada ikinci Yok.
görebiliriz. Arkadaşlar birazcık sessiz olabilir miyiz?
Niye?
Domuz çıkabilir buralarda.
Çok umurumdaydı.
Baksanıza.
Hayati yer, Hayati tombik.
<laughs>
Baba sen sıçarım oraya bir.
Şaka yaptım lan.
Bip.
Bak oğlum. Domo! Domo!
Biraz Hayati kuzenimiz küçük olduğu için
Yusuf seni de.
Yarasa
Domo!
daha kötü sözleri iyi
ölüsü.
Domo!
sözleri bilmediği için.
Yarasa ölüsü.
Gel kanka.
Hayır lan. Ay ağzından çıktı yan. Ya bir git abi ya.
Yaprak lan. Ama yarasaya benzemiyor mu?
Benziyor. Ama küçücük zaten. Arkadaşlar. Bak sizin için bu kadar dağları çıkıyoruz.
Gözünü seveyim yapma lan.
Dağlar.
Ekiple beraber.
Dağlar hayatının evi değil mi Hayati?
Köydeyim şu an. <laughs> Ekiple
Oğlum sus lan.
Mal konuş değil.
beraber.
Dağ, dağ adamı.
Arkadaşlar bakın. Şu küçük çocuğu görüyorsunuz. Bu da büyük olmasına rağmen ikisi de bu dağları çok iyi biliyor. Şu çocuk var ya çocuk. Şu ala dağların tepelerine kadar çıktılar.
Kim?
En tepesine kadar değil de Hayati.
Ben çıktım.
Bak bu abi de çıktı mesela.
Ben geçen sene çıktım.
Yani ekip iyi ekip. Çocuk küçük olmasına rağmen çıkabiliyor.
Tamam çıkma. Tamam çıkma Hayati tamam.
Yani bu kadar yaptığımız emek veriyoruz. Siz bize abone olmuyorsunuz arkadaşlar.
Şu tarafa gidiyoruz hadi. Şu tarafa gidiyoruz.
Like atmıyorsunuz. Yorum yapmıyorsunuz. Evet bazen YouTube kapatıyor yorumları ama lütfen diğer video diğer videolarıma yorum yapmayı unutmayın.
Mal YouTube kapatmaz sen kapatırsın. YouTube kapatmaz sen kapatırsın.
Yok yok kapatıyor. Ben açmaya çalışıyorum açmıyor.
Sen videoyu paylaşmadan önce ayarlayacaksın.
Hayır ben ayarlıyorum.
Düşünecektin yani.
Ya.
YouTube kendisi kapatıyor.
Sen videoyu ayarlamadan önce düşünecektin.
Evet.
Ya Hayati kapatıyor diyorum.
Oğlum çocuk işte sus daha sen de.
<laughs> Gelin çıkalım haranlar.
Kapatıyor mu?
Gördüğünüz gibi Aladağlar.
Ay kameraman sekiz kere düştü ya. Ha!
Ay!
Üç, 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 dört.
Ay!
Oha!
Ay!
Burada bu arada şey buldum. İz buldum. Bu arada şey yaptığımı düşünüyorsanız öyle değil bakın.
Sen yaptın.
Bunu yapsak bak.
Sen yaptın.
Ya kanka bak benim şu kadar oluyor böyle oluyor ama bunlara baksanıza.
Benim bu kadar oluyor. Bak benim bu kadar oluyor. Benim
Baksanıza şuralara. Devam edelim.
bak benim
Sanki kış yani kışta olmamıza rağmen her yer sanki ilkbahar gelmiş de buzlar yeni eriyor gibi.
Bakın susun. Instagram'dan canlı yayın açacağım tamam mı?
Arkadaşlar bu arada Yusuf abimizin de Instagram kanalına şey yapmayı unutmayın.
Ay. Ya bana bana.
Bakmayı, takip etmeyi unutmayın.
ben benim
Adınız ne Yusuf abi? Instagram'da?
Yusuf.
benimkine de yapma.
Lan! <laughs> Ay, Yusuf mu? Yusuf'muş arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar.
İnternetim bitmiş.
Şimdi de şey yapacağız. Herhalde canlı yayın atacak.
Evet.
İnternet olursa. Of! Of! Gelin şuradan şöyle bir bak. Şuraya bakar mısınız? Şu taşın dibine çıksak mı? Dur çıkıyorum. Hop hop hop. Şu an baksanıza taşın üstündeyim.
Oo, çok iyi.
Şimdi bağıracağım arkadaşlar.
Of of. Düşersiniz ha oradan.
Ya sus lan.
Korktu.
Canlı yayın açtım, susun.
Canlı yayın açtı arkadaşlar.
Hiç konuşma sen de.
Abi beni de paylaşsana canlı yayında.
Neyse susun bak valla.
Tamam beni de paylaş, tamam mı?
Tamam ailem geliyor ya. Ailem geldiği için susun.
Arkadaşlar bakın siz abone olmuyorsunuz. Bari Instagram'dakiler abone olsun ya. Çok ben bilmiyorum zaten Instagram'ı. Hiç bilmem. Devam ediyoruz. Köydeyiz. Eğleniyoruz.
Oğlum sus diyorum size, susun.
Evet like. Like.
Tamam abi özür dileriz.
Like. Tamam hadi.
Ya bak.
Sen de demezsin olabilir.
Bak buralardan yılan çıkabilir ha. Ses çıkarsam yılan sesi. Çıkartamıyorum ki. Buradaki yılanlar <laughs> tarantula kadar zehirli. Bir boğa kadar güçlüdür. Arkadaşlar. Yani söylemek istedim bunu da. Of çok güzel yerler ya. Aman buralar olmayın şimdi vallahi çıkabilir. Bana korkak diye dalga geçmeyin. Siz olsanız siz de korkarsınız vallahi.
Korkaksın, domuzu duyunca altına sıçarsın.
<laughs> Ama domuz da yani o kadar şey bir şey değil. Yani evcil bir hayvan değil.
Ben senin yine bir şey derdim de.
Şimdi tamam diyebilirsin, ben onu videoda kapatırım.
Param farklı ya.
Ben nereye zıplayacağım?
Ne?
Ben nereye zıplayacağım?
Bağırıyorlar. Geliyoruz.
Geliyoruz.
Gelelim mi?
Gelelim mi?
Tamam geliyoruz. Evet arkadaşlar aşağı iniyoruz.
Tamam.
Baksanıza şuna ya, ne kadar ilerledik. Aşağı bile gözükmüyor aşağısı. Abi sen önden yürü.
Abi sen önden yürü.
Bakın susun vallahi bu sefer canlı yayın açacağım.
Tamam beni ama paylaş.
Yemin ederim susacaksınız ha.
Beni paylaşırsan susarım.
Ama beni de paylaş.
Tamam hiç konuşmayın.
Beni de paylaşırsan sorarım.
Tamam hiç konuşmayın.
Beni de paylaş.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ama bak beni de paylaş.
Hatta bana biraz uzak durun, sen de kendine video çek, anladın mı?
Tamam.
Paylaş.
Evet arkadaşlar Yusuf abim canlı yayın açıyor. Of. Ona geliyoruz. Ateş yaktı herhalde babam. Orada duman gözüktü de.
Ya araba yanıyorsa?
Of bir de sucuk getirdiylerse. Üf üf.
Ya araba yanıyorsa?
Tamam.
Geliyoruz geliyoruz.
Tamam.
Aşağı inelim. Hop. Ben önden inerim.
Evet arkadaşlar.
Ya sucuğunuzu domuz yerse?
Oğlum saçmalama bak.
Ya arabayı domuz yerse?
Ya sus.
Canlı yayını açtın mı? Tamam ses.
Ben buradan nasıl ineceğim?
Abi şöyle oradan atla işte.
Oğlum korkak mısın atla.
Bak bir de bana korkak diyor.
Bak tüy diken var.
elli santimlik şeylerin üstünden atlayamıyor ya. Açtı canlı yayını.
Çekme köpek.
Of devam edelim. Bak, karlardan gitmeyelim şimdi. Karlardan bir şey olur diye.
Karlardan gidelim.
<laughs> Ben karlardan gitmeyelim diyor. O karlardan gidelim diyor.
Hatta ne yapalım biliyor musun?
Ne yapak?
Şu taraftan gidelim. Gel.
Yok yok devam edelim abi.
Zaten oradan ineceğiz.
Yok abi.
Bu arada Yusuf abimin izleyenleri. Yavuz Selim Baş diye YouTube'a yazdığınızda benim kanalım çıkar. Abone olmayı unutmayın. Orada sarı saçlı bir çocuk.
Sarı saçlı. Sarı değil.
Abone olmayı lütfen unutmayın.
Mor saçlı.
Lütfen. Lütfen bakın. Lütfen dedim.
Lütfen. Aa bırak kayıyor gelmeyin.
Ses çıkartıyor. Kötü ses çıkartıyor arkadaşlar. Siz bunu almayın. Kötü örnekler bunlar.
Evet arkadaşlar, sizin için bir tane
Kim kötü örnek ya? Kim kötü örnek?
Ay, ay, ay.
Evet arkadaşlar, sizin
Ay, ay,
Ha
için
ay, ay.
ikinci, dördüncü düştü.
bu adam bir tane kayıyor.
Ay, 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 ay. Aşağı iniyoruz.
Bak bir de şu karlardan çıkalım.
Hala gözükmüyor ha bu arada.
Yusuf abi.
Lan!
Hala gözükmüyor.
Aslan abi.
Devam edelim.
Heh. Aslan abi.
Bütün ekip aşağı iniyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizin için kayıyor.
Lan!
Yere düştü.
Kayıyorum. Kayıyorum.
Kayıyorum.
Ekibimizin en iyi görevlisi bu arada. Benden daha iyi. Ben bu dağlara hiç çıkmadım. Bu çocuk çıktı. Bu abi de çıktı. Ama ben de yani cesaretimle çıkamıyorum arkadaşlar.
Ko.
Cesaretimle.
Tamam baba bekle.
Yusuf abi canlı yayında beni duydular mı?
Yok.
Abi ya. Hani paylaşacaktın beni?
Gördüler. Ama duymuyorlar.
Geliyoruz. Evet arkadaşlar iniyoruz. Up, up, ay.
Çok iyi. Çok iyi de.
Acıdı mı lan? Bak yavaş yavaş in.
Baba.
Devam edelim.
Tamam baba.
Tamam baba. Hop.
Tamam bak.
Of buralar çok iyi. Şu karlardan gidelim ya. Zaten geri döneceğiz. Evimize döneceğiz. Bari karlarla hevesimizi alalım.
Yani. Doğru söylüyor çocuk.
Arkadaşlar hazır olun.
Kanka şurada insan mağara çekmiyor.
Burası kayar. Gelmeyin. Burası kayar. Atma bana.
<laughs> Tamam abi ya tamam. Kızma hemen. Bir kere şaka yaptık yani.
Burası kayar. Kayar.
Tamam dikkatli olalım. Şuradan ine. Ay. Şuradan inebiliriz.
Buradan kayarsınız. Bana ne? Buradan kayarsınız. Oradan inin.
Gel. Hop. Ah.
Aa kayacağım.
Atla atla.
Oh.
Abi hadi buradan gelsene.
Yo.
Biz de oraya çıkalım ya.
Çok iyi abi.
Oğlum kayıyor bura kayıyor.
Ben çıkmam.
Lan kaydık vallahi.
Abi kayıyor cidden.
Ay. Sıkıştım.
Hayır bismillah.
Ben dinlemiyorum seni.
Evet.
Ya dinliyorum abi iki saat.
Kayma dedim.
Ya.
Bakın buradan sular düşüyor arkadaşlar.
La.
Su akıp gidiyor.
Ya.
Durun devam edelim. Hop.
Babamızı gördük. Evet.
Oh.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gel sonuna yaklaştık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Daha bekleme, daha ben geliyorum.
Aha gerçekten ateş yakıyorlar lan. En sevdiğim şey ateş. Ateşle oynama. Ateşle oynama.
Evet.
Dedim sana. Videomuzun sonuna çok yaklaştık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ve bu videonun da kapanışını şöyle yapalım diyorum. Gel.
Çok iyi.
Ve sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarda dahil.